Nasıl hocam?
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar Ali, hoş geldin.
Artistik bir giriş yapayım dedim.
Hoş geldiniz. Çok güzeldi. 10 üzerinden 8.2.
Hocam nereden kırdınız 2 puanı?
Parmak uçları gergin değildi, kalçayı da sıkmadın.
Evet, biraz eğitim almam lazım herhalde hocam.
Evet, burada biz eğitimleri veriyoruz. Tabii ama yaş grubunu tutmuyor. 4 ila 12 yaş arasında jimnastik eğitimlerimiz başladı. Onları veriyoruz. Çocukların temel motorik özelliklerini güçlendirme amaçlı 3 yaşında başlaması gerekiyor çocuklarımızın. Denge, koordinasyon, çabukluk, kuvvet gibi motor becerilerini güçlendirip çocukları hayata hazırlıyoruz. Farklı branşlara, farklı sporlara hazırlıyoruz.
Efendim Bodrum'dayız. Şehir Günlükleri programının Bodrum ayağını çekerken Mesut hocamızla tanıştık. Mesut hocam deyim yerindeyse ağacı yaşken eğitiyor efendim. Çünkü çocuklara daha küçücük yaşlarda başlatıyor jimnastiğe, temel eğitimlerini veriyor ve daha sonra hayatlarını o şekilde şekillendirmelerine vesile oluyor aslında. Çok da önemli bir adım aslında değil mi bu efendim çocuk gelişiminde?
Doğrudur. Biraz önce söylediğim gibi yetişkin olduğun zaman istediğin sporu yap ama eğer temelin yoksa, yani jimnastiğin temeli yoksa, koordinasyonun yoksa, dengen yoksa, çabukluğun yoksa o sporun fazla ilerlemesini sağlamıyor, gelişimini engelliyor. Diğer çocuklarla, temel jimnastik yapan çocuklarla arada farklar doğuruyor. Bizim görevimizde, bizim amacımız da bu çocuklara motor becerilerini kazandırmak. Bu sayede de diğer farklı spor branşlarına hazırlamak çocukları.
Harika. Sizi biraz tanıyalım hocam. Kaç yıldır uğraşıyorsunuz ve bu merkezde hangi branşlar var?
Ben Mesut, 1999 yılında Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra spor sektöründe hayatıma devam ettim. Hala da devam ediyorum. Profesyonel olarak da yaklaşık 20. yılım. 20 yıldır bu sporun içindeyim. Jimnastik merkezimiz aynı zamanda pilates stüdyomuz mevcut merkezimizde. Burada çocukları eğitirken yukarıda da yetişkinlerin fiziksel aktivitelerine yardımcı oluyoruz pilatesle.
Harika.
Peki size nasıl ulaşabilirler efendim? Sizi nasıl bulabilirler? Bodrum'un neresindeyiz şu anda?
Bodrum'un tam merkezinde sayılırız. Orta kente çok yakınız. Bitez diye geçiyor. Ana yolun hemen kenarındayız. Yol kenarındayız. Zaten sosyal medyadan da Pilates Bodrum diye aratırlarsa arama kanallarından da bize ulaşabilirler. Ali abine.
Eylül, seni de bir tanıyayım ben. Seni unuttum, kusura bakma.
Ben Eylül.
Kaç yaşındasın Eylül?
7.
7 yaşındasın ama maşallah sporda almış yürümüşsün baban sayesinde, değil mi?
6 aylıkken.
Abi bir de şunu unutmayalım. Kadir baş antrenörümüz, Kadir öğretmenimiz var.
Kadir öğretmenim.
Bize jimnastik konusunda çok yardımcı oluyor. Çocukların gelişiminde yardımcı oluyor. Kendisi 3. kademe antrenördür. Kadir hocamız bugün burada yok. Ona da selamlarımızı söyleyelim Kadir öğretmenimize, değil mi? Çok emeği var üzerinde.
Peki nasıl jimnastikle uğraşmak Eylül?
Eğlenceli. Çünkü jimnastiği yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Sonra karşılığında sonunda yani oyun oluyor.
Oyun gibi geliyor. Peki ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Öğretmen.
Öğretmen.
Hı hı.
Ne öğretmeni?
Sınıf öğretmeni.
Sınıf öğretmeni. Spordan ilerlemeyecek misin? İleride iyi bir jimnastikçi.
Beden eğitimi de olurum belki. Beden eğitimi öğretmeni de olurum. Bilmiyorum.
Peki. İnşallah hayalindeki o mesleğe kavuşursun ileride. Hocam ben gidiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bakalım bakalım Ali gelişim kaydetmiş biz.
Bunu ben vereceğim.
Efendim yine taklaya geldik. Taklayla gidiyoruz.
Muhteşem. 10 puan verelim mi?
Güzel. Ben 9 vereceğim.
Neden kırdın?
Ben 10 veriyorum.
Ben 9 veriyorum.
Neden kırdın?
Neden kırdık?
Çünkü
Çünkü bacakları sanki açıktı biraz, değil mi?
<laughs> evet.
Ondan tamam.
10 üzerinden 9 aldım efendim.
O da
9 puan da hiç de fena sayılmaz diyorum ve yine taklayla gidiyorum.